Evet, bu dersimizde sizlerle birlikte C# programlama dilinde Console Write ve Console Write Line komutları hakkında bilgi sahibi olacağız. Bunun için öncelikle gelelim bir konsol projesi oluşturalım. Bakın ben dosya kısmına geliyorum, yeniye geliyorum. Devamında ise projeyi seçeceğim. Daha sonra ise buradan C# seçeceğiz arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi burada konsol uygulaması .NET Framework diyor. Bunu seçmemiz gerekti bizim ve devamında ise oluşturmuş olacağımız projeye bir isim vermemiz gerekiyor. Şu konu hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Eğer vereceğiniz isim birden fazla kelimeden oluşuyorsa lütfen ayrık yazmayalım arkadaşlar. Eğer ayrık yazmak istiyorsanız da alt çizgiyle kelimeler arasında ayırma işlemini gerçekleştirin. Yani hocam ne demek istiyorsun? Örneğin ben buraya geldim. İlk projem değil de arkadaşlar, burada ilkin yani K harfi ile P harfi arasına alt çizgimi koyacağım ki ben ileride projelerimi çalıştırdığım zaman herhangi bir hatayla karşılaşmayayım. Burada görmüş olduğunuz gibi .NET Framework'ümüzün sürümü mevcut. Biz şu anda 4.6.1 üzerinden .NET Framework'ümüzü kodlayacağız arkadaşlar. Bu sebeple geldim ve bunu seçtim. Devamında ise hocam benim ne yapmam gerekiyor? Geleceğiz ve buradaki tamam tuşuna basacağız. Şu anda benim projemi oluşturuyor arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi bizim projemiz başarılı bir şekilde oluşturuldu. Hocam burada benim karşıma bu şekilde çeşitli kodlar geldi. Bunlar benim ne işime yarıyor? Sevgili arkadaşlar, C# programlama dili olsun, diğer farklı programlama dili olsun, ilk olarak tanıtılması gereken kütüphaneler tanımlanır kodlarımızda. Burada görmüş olduğunuz gibi using ile kullanılan ve devamında çeşitli isimler bulunuyor gördüğünüz gibi. Bunlar bizim kütüphanelerimizdir arkadaşlar. Kütüphaneler bizler için neyi ifade eder? Aslında kullanmamız gereken çeşitli değişkenler, çeşitli fonksiyonlar, çeşitli sınıflar bu kütüphaneler içerisinde tanımlanır. Tabii ki bütün işlerimizi yapabileceğimiz kütüphaneler yoktur. Ancak çoğu durumda bizler bu kütüphanelerden yararlanarak işlerimizi kolaylaştırabiliriz ve bu kütüphaneler üzerinden daha kolay bir şekilde kodlama ortamlarımızı geliştirebiliriz arkadaşlar. Peki hocam, kütüphaneleri anladık. Burada görmüş olduğunuz gibi namespace ilk projem diyor. Bu bize neyi ifade etmektedir? Sevgili arkadaşlar, bunu öğrenebilmemiz için öncelikle bizim namespace yani isim uzayı kavramına bakmamız gerekiyor. İsim uzayı nedir? Aslında isim uzayı aynı amaca hizmet eden özellikleri, sınıfları ve fonksiyonları tek bir çatı altında toplamış olduğumuz yapıdır programlama dillerinde. Örneğin bizler bir matematik kütüphanesini kullanırken matematik içerisinde bulunan, farazi konuşuyorum, standart gibi bir isim uzayı oluşturduğumuz zaman arkadaşlar orada toplama, çıkartma veya daha farklı özellikleri de ben tek bir isim uzayı çatısı altında kodlayabiliyorum ve bu benim hem düzen açısından işimi kolaylaştırıyor hem de yazmış olduğum kodlar açısından işlerimi kolaylaştırıyor arkadaşlar. Özellikle de şuna dikkat edelim. İsim uzayı oluşturuyorsak bu isim uzayı içerisinde birbiriyle alakalı sınıf, fonksiyon ve değişkenler bu isim uzayın içerisinde barındırılmalıdır.
Devamında ise görmüş olduğunuz gibi class program diyor bize arkadaşlar. Aslında şöyle düşünelim. Bizler bir program oluşturuyoruz değil mi arkadaşlar? Bir programı bütün haliyle düşünecek olursak program içerisindeki bütün her şey burada görmüş olduğunuz sınıf içerisinde tanımlanır. Yani bu class içerisinde tanımlanıyor. Devamında ise görmüş olduğunuz gibi static void main fonksiyonumuz burada mevcut. Ve şu konu hakkında da sizleri bilgilendireyim. Bizler oluşturmuş olduğumuz programlarda kodlarımızı yazarken bütün kodlar arkadaşlar main fonksiyonu içerisinde tanımlanır. Peki hocam ben main fonksiyonunu haricinde herhangi bir fonksiyon tanımlayamaz mıyım? Tabii ki tanımlayabiliriz. Ancak genel itibariyle baktığımız zaman burada main fonksiyonu oluşturuluyor ki bütün kodlar, bütün kod yapıları bu fonksiyon içerisinde tanımlanır arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da main fonksiyonu bizler için ayrı bir önem arz ediyor. Peki şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Genel itibariyle baktığımızda bakın burada çeşitli sayılar görüyoruz. Bunlar bizim satır sayılarımızı ifade ediyor. Örneğin ileride 100 satırlık bir kod yazdık ve bu kodumuzu derlediğimiz zaman atıyorum 15. satırda geldi ve bize bir hata verdi. Aslında bu hataların önüne geçebilmek için buradaki satırlar bizler için önem arz ediyor arkadaşlar. Çünkü baktığımız zaman hatanın hangi satırda olduğu program tarafından, derleyici tarafından bizlere bildiriliyor ve biz de buradaki görmüş olduğumuz satırlar üzerinden direkt olarak hataya müdahale edip bu sorunu çözebiliyoruz arkadaşlar. Ve burada da zaten görmüş olduğunuz gibi çeşitli düzenleme araçlarımız mevcut yukarı kısımda. Burada ben kodlarımı çalıştırabilirim. Örneğin IDE'min görünüşünü değiştirebilirim. Daha farklı olarak IDE'nin dilini değiştirebilirim. Şu anda biz Türkçe kullanıyoruz ancak bunu İngilizceye de veya daha farklı dillere de çevirebiliriz arkadaşlar. Bir projeyi kapatabilir veya daha farklı bir projeyi de açabilmem mümkündür. Bu görmüş olduğunuz bölüm ile birlikte arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi burada bir de çözüm gezginimiz bulunuyor. Aslında bizim programımız içerisinde bulunan bütün görseller, bütün dosyalar aslında burada çözüm gezgini içerisinde bulunmaktadır ve bizler de burada geliriz ve gerekli dosyalarımızı oluşturup veya silme işlemlerimizi de gerçekleştirebiliriz. Genel olarak baktığımız zaman C# programlama dilinde yapı bu şekildedir arkadaşlar. Peki ilk dersimizle birlikte sizlerle neyi göreceğiz? Aslında konsol ekranında çıktı almamızı sağlayan fonksiyonlarımızı öğreneceğiz sizlerle birlikte. Bunlar iki tanedir arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi console write ve diğeri ise console write line fonksiyonlarıdır. Şimdi gelin ve bu fonksiyonları da sizlerle birlikte öğrenelim. Bakın ben gelip bu şekilde kodlarımı çalıştırdığım zaman görmüş olduğunuz gibi direkt programım başladı ve sonlandı. Peki bu neden gerçekleşti? Aslında C# programlama dili ve diğer yazılım dilleri olsun arkadaşlar, kodlar yukarıdan aşağıya doğru taranmaktadır. Ve yukarıdan aşağıya doğru geldi 15. satıra kadar tarama işlemlerini gerçekleştirdi ve bizler aslında bu proje içerisinde farklı işlemler yapmadığımız için direkt olarak kodumuzu başladı ve bitirdi arkadaşlar. Bakın tekrardan çalıştırdığım zaman yine geldi, kodumu çalıştırdı ve Bitirdi arkadaşlar. Peki hocam, ben konsol ekranımda çıktı alma işlemlerimi nasıl kullanırım? Tabii ki burada çıktı alma işlemini öğrenmeden önce konsolunda ne olduğuna bakmamız gerekiyor. Yazılım dillerinde konsol ekranı ne ifade etmektedir? Şimdi buna bir odaklanalım. Aslında konsol ekranı bir kullanıcının bir bilgisayar bileşeninde veri girmesine olanak sağlayan, onun haricinde ise yapmış olduğumuz işlemler sonucunda çıktı almamıza olanak sağlayan siyah bir ekrandır arkadaşlar konsol ekranı. Ve bizler de burada console write gibi bir fonksiyonu kullandığımız zaman ne yapacağız? Geleceğiz ve kullanıcıya bilgi veren bir çıktı alacağız arkadaşlar konsol ekranında. Peki hocam, console.write metodu veya console.write fonksiyonu nasıl kullanılmaktadır? Bakın burada ne demiştim ben sizlere? Yazacağımız bütün kodları şu an için main fonksiyonu içerisinde yazacağız. Bu sebepten dolayı main'in içerisine girdim. Yani şu iki tane süslü parantezler içerisine. Devamında ise buraya arkadaşlar konsol yazacağız. Noktamızı koyacağız ve gelip burada benim write'i yazmam gerekiyor. Ve bakın parantezlerimi açtım, kapattım. Eğer bir metot veya fonksiyon üzerinden işlem yapacaksak keza ikisi de aynı anlamı ifade etmektedir arkadaşlar. Sadece kullanım şekilleri birazcık farklıdır. Bu şekilde bir metot veya fonksiyon oluşturduğumuz zaman biz her şekilde parantezlerimizi açacağız. Bu parantezler içerisine çeşitli verileri girebilir veya girmeyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu oluşturulan fonksiyonun bizden istemiş olduğu parametrelere bağlıdır. Peki ben burada konsol ekranı için nasıl bir çıktı alabilirim? Eğer bir çıktı almak istiyorsak arkadaşlar ve eğer bu metinsel bir ifade ise, örneğin bir isim olabilir veya bir adres bilgisi olabilir veya daha farklı olarak şehir bilgisi olabilir arkadaşlar. Yapmamız gereken çift tırnakları açmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki neden çift tırnakları açıyoruz? Çift tırnakları açtığımız zaman program bunların metinsel bir ifade olduğunu anlamaktadır. Ve her yazılımcının yaptığı gibi eğer sizler de yeni bir programlama dilini öğrenmeye başladıysanız yapmanız gereken ilk böyle alacağınız çıktı hello world komutu olacaktır arkadaşlar ve bir tane de ünlem işaretimizi koymamız gerekiyor. Burada yapmış olduğumuz işlem şu an için bitmedi. Peki hocam, daha farklı olarak bizim ne yapmamız gerekiyor? Sevgili arkadaşlar, C ve benzeri dillerde, yani bu C, C++, C# gibi dillerde eğer bizim yapmış olduğumuz işlem satırı bittiyse yapmamız gereken işlem noktalı virgülü kullanmamız olacaktır. Noktalı virgül kullandığımız zaman yeni bir tane satıra geçebilir ve devam ettiğimizde ise hangi kodları yazmak istiyorsak bir alt satırdan devam edebiliriz arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da benim noktalı virgülü kullanmam büyük önem arz etmektedir. Aksi durumda ise burada oluşturmuş olduğum fonksiyonla aşağıda oluşturacağım fonksiyon birbiriyle çakışacaktır ve program bana bir hata döndürecektir.
Bakın bu şekilde kodlarımızı çalıştırmak istediğimiz zaman şu anda konsol ekranımız hiçbir şekilde bizlere gözükmedi. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar, bizler konsol ekranımızı ekranda tutmadık. Peki hocam, ben konsol ekranımı ekranda tutmak istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Bunun için de benim ayrı bir komutu kullanmam gerekiyor. Kullanacağımız bu komut ise console.read metodu. Console.read metodu ile birlikte ben gelirim ve konsol ekranımı bir klavye verisi girene kadar ekranda tutabilirim arkadaşlar. Bu sebeple bakın gelelim ve test edelim şimdi. Console.read diyorum ve parantezlerimi açıp bakın read'in içerisinde herhangi bir parametre veya veri girişi girmemize gerek yoktur. Direkt olarak noktalı virgülümü de ekliyorum buraya ve tekrardan gelip kodumu çalıştırdığım zaman görmüş olduğunuz gibi program bana hello world yazdı. Tabii ki ben burada klavye verisi de girebilirim çünkü read metodumu kullandım ve programı benim ne zaman sonlanır? Ta ki enter tuşumuza basana kadar arkadaşlar. Klavye üzerinde bakın ben enter tuşuma bastığım anda görmüş olduğunuz gibi benim programım sonlanmış oldu. Peki hocam, ben daha farklı olarak geldim burada console.write'ı çağırdım. Parantezlerimi açtım. Mesela nasılsın dedim burada arkadaşlar. Soru işaretimi koyuyorum ve noktalı virgülümü de ekliyorum. Ben bu şekilde kodlarımı çalıştırmak istediğimde görmüş olduğunuz gibi bana hello world verdi ve nasılsını yazdırdı. Peki mantıken biz bir alt satırda console write metodumuzu çağırdığımıza göre bu nasılsını da aşağıda yazdırmasına gerek yok mudur? Aslında arkadaşlar böyle bir durum yok. Peki hocam, bunun sebebi nedir? Bakın burada görmüş olduğunuz gibi mouse imlecimiz bizim şu anda bu noktada yanıp sönüyor arkadaşlar. Yani ben bir alt satıra geçmesini istiyorsam programımdan bununla alakalı komutu veya metotları da kullanmam gerekiyor. Peki hocam, ben bu işlemi nasıl kullanabilirim? Aslında çok basit arkadaşlar. Bunun için bizim kullanmamız gereken WriteLine metotları vardır ve bu metotları eğer ben kullanırsam arkadaşlar kolaylıkla gelirim ve bir alt satıra geçmesi gerektiğini belirtirim. Bakın buraya geliyorum ve WriteLine diyorum arkadaşlar ve bu şekilde gelip kodumu çalıştırmak istediğim zaman görmüş olduğunuz gibi Hello World'ü bana çıktı olarak verdi ve devamında ise nasılsın çıktısını da bir alt satırda sizlerle birlikte görmüş olduk. Yine aynı şekilde ben klavye verileri de girebiliyorum. Neden? Çünkü console.readline metodum da benim çağrılmış durumda. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte C# yapısını öğrenmiş olduk. Onun haricinde ise konsol ekranımızın ne olduğunu, isim uzaylarımızın ne olduğunu, bir sınıfın neyi ifade ettiğini ve main fonksiyonumuzu nasıl kullanabildiğimizi ve elbette kütüphaneleri neden kullandığımızı da sizlerle birlikte öğrenip devamında ise konsol ekranında çıktı alma ve veri girme işlemlerini de gerçekleştirdik. Tabii ki şu anda veri girişleri için çok fazla bir konuya değinmedik. İlerleyen derslerimizde de bu konulara değineceğiz. Şimdilik dersimiz buraya kadar. Haydi şimdi diğer dersimize geçiş yapalım ve C# programlama dilini iyi bir şekilde öğrenelim arkadaşlar.